Ve yirmi üç lira eve kalacağım, on bin, on beş lira kira vereceğim, beş bin lira. Çocuğum işsiz geziyor. Çocuğum bez okudu.
Çalışmış yirmi senedir.
Bak başkanımız buraya geldi, sizleri dinlemek için dolaşıyor.
Kastamonu'da.
Bunların ne suçu var ki?
Çocuk evde kapandı. Ağlıyoruz böyle. Ama kimse umurunda değil. Değil. Ben diyorum ki kim gelirse hayırlısı olsun. İstesek çöplük adam gelsin. Benim çocuğum dört yıl beş okuyor, evde kapandı kalıyor. Kim verecek bunun hesabına? İçimiz kan alıyor başkanım. Bak Erşen Başkan için rahmetli bir arkadaşım var.
Çoluğumuz, çocuğumuz.
Çok değerli başkan diyor. Siz geldiniz. Ya biz C H P, A Parti, B Partisi değiliz. Ben altmış bir yaşında niye köpek gibi çalışayım ya? dört bin lira haftalıktan çalışıyordum, bıraktım. Yeter artık dedi.
Tamam öyle de birisi halk düzelecek, halk.
Al.
Ya halk düzelecek ya.
Bunu kim yapacak?
Vermeyeceğim bunu A K P'ye oy.
Sen, ben, halk yapacak. E yapamıyor.
Bak farklı düşünen yok, herkes seni dinliyor.
Ya yirmi üç bin lira nedir başkanım ya?
Tabii haklısın.
yirmi üç bin lira ya. Ha bunu hiç yemez, sıkıntı hiç yok.
Haklısın yani.
Eşim de öyle. Psikoloji hep bozuldu yani. Bak Eskişehir, ben Trabzon'da kaldım. Eskişehir'e benim Eskişehir'e geldim. üç senedir buradayım.
Ne güzel, hoş geldin.
Çok güzel bir memleket.
Sağ ol, sağ ol. Sizlerle güzel.
Benim doğduğum yer değil, doğduğum yer değil, doyduğum yer. Ama geliyorlar şöyle yapacağız, böyle. Bakan çıkmış öyle diyor, böyle diyor. Ya gel bakayım şurada bir kilo balık alamayan insan var. Ben alıyorum ama sen alamıyorsun. Dört sene çocuğum. <laughs> Ağlıyorum ben.
Üzülmeyin, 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 üzülmeyin.
Anneyi babayı kaybettim, evladımı kaybettim. Bu üç yüz yaşım benim. Çıkıyorlar meydanlara anlatıyorlar. Madem haberse haber yayınlansın. Ben Halk Partisi olabilir, biz eski kökünde C H P'yiz başkanım. Dede tarafı C H P'ydi. A K P'ye ona verdi buna. Yok ya. İnşallah iyi olur hakkımızda. Saygısızlık yapsam özür dilerim.
Olur mu?
Estağfurullah. Sen içini döküyorsun.
Olur mu? Ne kadar samimiyetle.
Ya ben açık konuşurum. İlkokul mezunu baba.
Bakın buradaki herkes de sizinle aynı düşüncede zaten dinliyorum.
Adam şurada simit ekmek yiyor. Ben döner yemedim. Şu üç senedir şurada ben döner yemedim. Tavuk döner ağacında. Ha şükür olsun. İyi kötü baldızım evindeyim. İdare ediyoruz. Ama herkes benim gibi olamaz. Herkes benim gibi şanslı olamaz. Hemşerim bana sahip çıktı. Geldim yanında çalıştım. Niye çalışayım ben? Ben otuz kırk lira alsam benim yerime oraya gitsem bir var, çocuk çalışsa daha iyi değil başkanım.
Sizin bu yaşta emekli maaşınızla rahat içinde yaşamanız lazım değil mi?
Yani nerede?
Hala çalışıyorsunuz, çocuğunuz işsiz, böyle.
Hep öyle diyorlar.